Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle helva yaptım.
Günalp, ne kadar küçük şeyler içinde yiyorsun. Bardakların ne kadar güzel. Helva onda yenir mi sence? Neden onda yemeği istedin?
İşte.
Çok mu sevimli oluyor? Sen helvayı seviyor musun?
Hı hı.
Nasıl olmuş peki? Afiyet olsun. Oh. Annelerin yaptığı helvalar sağlıklı mıdır Günalp?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Hı, niye de güçlü ol, tamam mı? Çok büyük, çok güçlü, çok akıllı, çok saygılı bir çocuk ol ileride. İyi insan ol. Olur mu? Hadi bay bay yapalım. Görüşürüz.